Haydi canlı başlıyoruz haydi.
Lig otuz dört Sömestr Cup'ta Başakşehir derbisinde Başakşehir Belediyespor'la Başakşehir Kartalspor karşı karşıya geliyor. üç bir kazanmıştı bakalım.
Muhammed Emir, Bekir haydi iyiyiz haydi.
Şampiyonlar grubunda hangi takım kazanacak ya da bizlere nasıl bir skor bekliyor? İki takıma da başarılar dileyelim. Turuncu ağırlıklı formayla Başakşehir Belediyespor'u izleyeceğiz. Sol taraftan etkili geliyor Başakşehir Belediye takımı. Vuruş şansı kaleci Muhammed Emir gole izin vermedi. Şimdi Bekir araya girdi. Bir kez daha Bekir önünde kaldı. En geriye kalecisi Emir, riskli bölge ve Muhammed Emir'e doğru yüksek top ve top ağlara gidiyor, gol! Başakşehir Kartalspor golü buluyor değerli futbol severler.
Haydi haydi düşmek yok, haydi düşmek yok.
Henüz ilk dakika Mehmet Ali Özer golü atan isim.
Sami, Yasin haydi haydi.
Derbi golle başlıyor adeta.
Evet öne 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 Aras önde.
bir sıfır önde kırmızı beyaz ekip.
Önde.
Şimdi bu gole karşılık vermek istiyor Başakşehir Belediye takımı. Savunma topu uzaklaştırdı. Araya giren isim Bekir. Onun gönderdiği top. Orta alanda Selim kaptı topu. Şimdi uzaklaştırılan top.
Evet Onur devam et baskıya.
Gelişi güzel bir vuruş orta alanda. İçeriye doğru kayarak müdahale. Tehlike var Muhammed Emir ama savunma Emir'le topu uzaklaştırdı. Sol taraf. En sağda pas bekleyen
Lazım sana.
Sami gir içeri.
Kantine bak. Bir de Mert abinin odasına bak.
vuruş şansı ve gol!
E, gol ama ne var? Ama bir şey yok ki pozisyon Nasıl offside oluyor?
Top filelerde. Derbide arka arkaya gelen goller değerli izleyenler.
Evet haydi bakalım daha iyi haydi kapat kapat baskıya çıkıyoruz Onur.
Başakşehir Belediyespor takımı
Çık baskıya Onur.
Onur'la skoru bir bire getiriyor.
Evet Aras baskı Aras.
Ahmet kayarak müdahale. Bir kez daha Ahmet'e. Ahmet sağ tarafa doğru pasını aktardı ama
Oyunda. Onur'a. Yap.
Aras Muhammed Emir uzaklaştırdı.
Şut Bekir şut şut.
Şut şansı, vuruş. Kaleci gole izin vermiyor.
Bekir arkada arkada evet.
Bekir vuruşun sahibi. Kaleci Muhammed Emir. İki hamlede topun kontrolü sağladı. Şimdi uzun bir degaj Muhammed Emir'e doğru.
Aras kaptırdı. Atak yönü sağ taraf.
Dön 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 dön.
Eymen sıyrılamadı rakibinden. Şimdi bir kez daha Aras.
Onur kaleye, Onur sen kaleye.
Top hala Aras'ta. Savunma topu uzaklaştırıyor. İki kişilik baskı.
Bekir arkada, Ahmet arkada.
Muhammed Emin sağına çekti Muhammed Emin. Dışarıya doğru pası.
Sami neredeyiz?
Kaleci Muhammed Emin'e kadar gelen bir top oluyor.
Daha çabuk yerine geç. Buradan bağırabilirsin, duyar o.
Eyüp. Bir kez daha Eyüp'e geldi. Yerden pası. Selim en sağda Eymen. Eymen kayarak müdahale.
Aferin.
Köşe vuruşu. Arkadaşlarının dağılımına baktı. Ortası ön direkte karşılıyor.
Hep.
Sami pasında isabet yok. Kafalardan seken top Bekir. Eymen faul yapıyor.
Bekir kullan.
Başakşehir Belediyespor takımında orta alana doğru gönderdiği top. Mehmet Ali karşılamıştı. Orada Muhammed Emin'in baskısı Aras. Bir kez daha Aras düşüncesi Muhammed Emin'in önünde kaldı. Muhammed Emin geriye doğru pası Rüzgar.
Evet baskı Ahmet. Eksilme Aras, eksilme.
Sol ayak dışarıya doğru çıkarttı top.
Aras git.
Hiçbir arkadaşı yok. Sami pasını aktardı. Şimdi Aras. Bir kez daha Sami'ye doğru ayrıldı. Hasan ortası ön direğe. Gerilerden sert bir vuruş. Savunma ardından Muhammed Emin uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Şimdi kaptırılan top Muhammed Emin tek başına Bekir'den sıyrılmak istedi. Sağ taraftan destek Eymen'den. Bekir
Faul hocam.
yerde kaldı. Bir faul beklentisi var. Oyun devam ediyor. Sağ taraf Eymen. Sol ayak şut açısı. Sert vuruş ve kaleci.
Ya vurdum biraz dedim.
Köşe vuruşu bu. Taç atışı kullanıldı.
Çek. Çek.
Kale vuruşu. Bu arada yerde bir oyuncu yatıyor. Şimdi ayağa kalktı Muhammed Emin.
Evet yaklaş orada.
Taç atışını kullandı.
Hemen al yerini ya Sami.
Muhammed Emin'e doğru. Bekir yükseklik kazandırdı. Savunma kafayla uzaklaştırmak istiyor. Emir uzaktan bir vuruş. Al.
Emir var.
Bekir. Eymen karşıladı. Ahmet. Pasında hata var. Eymen. Muhammed Emin'e doğru. Topuk pası geçmiyor. Düşünce güzel.
Kendin Aras, kendin. Kendin gidebilirsin.
Mehmet Ali'ye gelmiyor top. Aras.
Geriye doğru pası.
Öne.
Şimdi Selim, Eymen iki rakibinden sıyrılmak istedi.
Kapat.
Sıyrılamıyor. Hasan araya girdi. Kayarak müdahale. Hasan ayakta kaldı. Hasan rakibinden sıyrıldı. Top hala kendisinde Hasan. İçeriye doğru pası. İsabet yok. Eymen
Yusuf. Yusuf.
İlk rakibinden sıyrıldı.
Gel.
Topu kurtardı. Kendini Eymen kaleye doldurdu top.
Sami.
Sami uzaklaştırdı. Dönen top. Bir kez daha
Sami geç yerine.
sol tarafa doğru açılan top. Son anda savunmada Başakşehir Belediyespor takımında Sami pasında isabet yok.
Hocam değişiklik var. Yasin orta saha.
Şimdi şık bir topuk pası Sami'den. Bir kez daha Sami önünde kaldı. Sami vuruyor. Takım arkadaşına çarptı. Bir vuruş şansı ve gol. Yine Onur sahneye çıkıyor. iki bir. Onur bir kez daha sahneye çıkıyor ve
Evet aferin Sami Yasin orta sahada hadi çık.
kendisinin ve takımının ikinci golü derbide Belediyespor iki bir önde Kartalspor karşısında.
Çık Onur. Yasin yerini koru Yasin yerini koru. Sami'nin yanı. Bak orta saha boş.
Bekir, Sami, Onur en uçta pas bekliyor. Taç atışı kullanıldı. Aras sol tarafa geçti Aras bu dakikalarda. Emir.
Daha çabuk oynayalım. Bekir daha çabuk oynayalım ya.
Muhammed'in baskısı var. Muhammed rakibine çarptırma düşüncesi.
Oyunda, oyunda.
Muhammed son çizgi pasını aktardı içeriye doğru ve kaleci Emir.
Onur gitti. Onur, Onur gitti. Onur seker.
Emir'den uzun bir degaj. Mert kafayla karşıladı.
Orta saha nerede Sami? Aferin Yasin.
Şimdi
Hadi Rüzgar hadi.
savunma arkasına doğru bir kez daha Mert.
Dön Sami hemen yerine.
Yerden pas. Emir karşıladı.
Hadi Yusuf. Dışarıda. Onur var.
Top dışarıda, taç.
Bak yan yanasınız ya. Ne izliyorsunuz ya?
Atış kullanıldı. Onur. Bir kez daha Onur. Yusuf taç atışını kullandı. Onur düzeltiyorum. Hasan. Eymen. Geriye doğru. Uzun bir top orta alana. Muhammed önünde kaldı.
Elim var.
Pas düşüncesi ve e, kaleci
Sakin. Sakin.
Bekir.
Sami.
Selim Efendi neredesin sen Selim?
Sol tarafa doğru Aras. Aras süratli. Taç atışı kullanıldı. Onur dışarıya doğru pası.
Baskı.
Selim araya girdi.
Baskı.
Orada bir anlaşmazlık. Mert ve top dışarıda out. Kaleci Muhammed Emir uzun gönderdi. Sami karşıladı.
Hadi Yusuf.
Şimdi
Yeme yeme yemeden.
Yusuf, Selim kaptırıyor.
Aferin Yasir, devam et.
Kayarak müdahale. Onur. Mert araya girdi.
Dön.
Mert'in pası.
Dön.
Muhammed sol tarafa doğru.
Hadi Yasir.
Rüzgar yetişemiyor.
Ama burada kalesi yok.
Atış kullanıldı. Şimdi Onur Sami'nin önünden geçti. Aras hata destek vermek istiyor.
Desteğe gidelim.
Top dışarıda. Taç.
Haydi haydi çık.
Bekir. Sami. Bir kez daha Sami.
Dön Yusuf dön.
Selim araya girdi. Muhammed. Muhammed. Muhammed iki rakibinden. Muhammed içeriye doldurmak istiyor. Bir kez daha Bekir. Dışarıdan diyor maçın hakemi. Hayır, oyun devam ediyor. Şimdi Eyüp.
Yasin geriden.
Eymen. Onun doldurduğu top.
Sen vurursun oğlum, hadi hadi hadi.
Sağ tarafa doğru.
Çocuklar niye konuşmuyoruz?
Muhammed Emin.
Ya o ne ya, Allah'ını seviyorsan o nasıl bir taç ya?
Onur. Kaptırdı. Yusuf. Orada sıkışan top.
Öne.
Şimdi en geride Eyüp Veysel sağ taraf.
Arkada Yusuf.
Uzaktan bir vuruş. Out. Az önce şansını denedi.
Öne, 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 öne.
Şimdi kale vuruşuyla oyun başladı. Emir'in pası. Onur. Mert araya girdi. Dönen top Muhammed Emin.
Birlikte dön. Kapat önünü, kapat.
Onun pası Selim.
Aferin.
Top hala Selim'de. Kaptırdı topu.
Onur.
Emir de topu taca gönderiyor.
Bunları direkt yana atabilirsin. Yanlara. Geldi arkanda Demir Bekir.
Taç atışı kullanıldı. Aras. Sami'den sekti.
Çık öne.
Eyüp. Şimdi şık bir pas Eymen'e. Eymen içeriye doldurdu top. Takım arkadaşına çarptı. Savunma şimdi uzaklaştırdı. Hızlı hücum şansı savunma arkası Onur.
Hayır ya.
Kaleci kalesini terk ediyor ve ardından da maçın hakemi Eymen'le kullanacak.
Bekir, adam arkanda diyorum.
Aras. Eymen'den sıyrıldı Aras. Pasını aktarmak istedi. Eyüp girdi araya.
Dön Yasir, dön Yasir.
Ardından Aras'ın kaya serbest vuruşu kullanacak. Orta alana doğru gönderdi top. Mert sektirdi. Şimdi ileriye doğru tehlikeli bir pozisyon olabilir ama son anda Hasan topun gerisinde zeminin azizliğine uğradı ve köşe vuruşunu istediği gibi kullanamıyor.
Dön, yerine dön. Yerine dön.
Out.
Kale vuruşu kullanıldı. Orta alana doğru Sami sektirdi. Emir. Sağ tarafta Eymen. Geriye doğru Eyüp kaptırdı Sami. Şimdi Onur'a doğru Mert.
Hadi Rüzgar, hadi Rüzgar. Hadi Rüzgar, evet. İyi oldu.
Dön Yasin Sami.
Sol taraftan Rüzgar.
Kale sırtınıza kalacak Yasin Sami. Öne.
Emir. Dönen top Selim. Şimdi Muhammed. Gol pozisyonu olabilir. Ters bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Talihsiz bir an.
Tamam haydi haydi bir şey yok haydi haydi al bir şey yok haydi.
Sami topu kendi ağlarına gönderdi ama
Atabilecek misin?
burada
Biraz çalım at, gol at, şut at, hadi.
Muhammed Emin içeriye göndermişti.
Öyle oynayalım öyle. Öyle git Rüzgar, öyle gitmen lazım.
iki iki oluyor derbide değerli izleyenler. Adına yakışır bir maç. Şimdi Onur. Bir kez daha Onur'a doğru. Sol taraftan üç arkadaşı destek veriyor. Onur orta şansı, arka direk. Gol pozisyonu olabilir. Bir vuruş şansı ve Aras sol tarafa doğru geçti.
Evet Onur baskı.
Mert. Bu dakikada kaleyi Rüzgar koruyacak. Başakşehir Kartal Spor takımında Muhammed Emir oyuna dahil oldu. Onu da belirtelim. Eymen sol tarafa geçti. Kırmızı beyazlı ekibin teknik direktörü. Şimdi Aras. Belediye Kartal Spor'u mücadelesi iki iki devam ediyor. Şimdi Selim. Sol tarafta Eymen. Yusuf ona baskı yapıyor.
Bırakma Sami.
Eymen.
Daha çabuk al yerine.
Eymen Yusuf'tan sıyrıldı. Eymen orta şansı yaptı, ortasını ön direğe doğru.
Öne.
Bekir karşıladı. Dönen top. Şimdi Yusuf bir kontratak şansı olabilir.
Devam et Aras, devam et Aras.
En uçta Onur pas bekliyor ama Mert araya girdi.
Orta aç. Orta açacaksın ya.
Dönen top bir kez daha Bekir. Aras. Eyüp var karşısında. Aras. Eyüp araya girdi. Kaptı topu. Aras'tan sıyrıldı. Yerden pası Muhammed. Geriye doğru Onur. Muhammed Emir direkt kaleye doğru. Out. Kaleci Emir paslaşarak kullandı adaşıyla. Şimdi sağ tarafa doğru bir pas. Onur.
Ya rakibe veriyorsun ya.
Onur.
Gitsene oyuncuya.
Ara pası ve kaleci Rüzgar bu dakikalarda kalede.
Gel Eymen, gel, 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 gel.
Yusuf'a doğru bir pas. Eymen Yusuf.
Evet.
Taç. Muhammed Emin kafayla karşıladı.
Hadi Özer. İyi, iyi, hadi.
Sağ tarafa doğru Eyüp. Bekir o noktada. Eyüp Bekir'den sıyrıldı. Orta şansı yaptı, ortasını yerden ve kaleci
Öne çek. Aras, Onur'a yaklaş. Aras, Aras, Aras.
Emir Kaya topu kontrolünü sağladı. Sol tarafa doğru uzun bir degaj.
Aras kullanacak. Sami bir kez daha Aras düşüncesi olmuyor. Muhammed tek başına Muhammed üç savunma oyuncusu karşısında. Şimdi ara pası deneme.
Ben kal Yusuf o.
Eymen taç atışını kullandı. Selim bir kez daha Muhammed dışarıya doğru şut şansı, kayarak müdahale. Muhammed ayakta kaldı. Sami'den sıyrıldı. Şimdi Mert. Eyüp. Aras'ın bir ayak teması, taç. Taç atışı kullanıldı.
Yusuf geri gel.
Bir elle oynama beklentisi devam ediyor mücadele. Sami gerilerden
Demir arkanda öne.
Muhammed Emir'in vuruşu.
Onur Yusuf'a doğru. Gel. Çıkartma. Oyna.
Emir. Sami.
Kanka diğer kanat vardı.
Muhammed Emir. Muhammed Emir. Muhammed Emir iyi geldi.
Dön yeri. Bekir taşı öne oyna. Bekir yaklaş oraya.
Bekir. Yerden pası. Eyüp araya girdi. İki kişi arasından kaptı topu. Onun pası şimdi Bekir.
Öne. Orta var.
Sol taraftan Aras.
Yusuf içeride.
Aras, Muhammed bu kale vuruşunu Rüzgar kullandı.
Evet Yusuf aç kapat, kapat çizgiyi.
Mert.
Yasin sen de kapat çizgiyi.
Sol taraf Eymen. Önünde geniş bir boşluk var.
Evet Emir.
Eymen süratli. Eymen. Eymen ve kayarak müdahale geliyor Hasan'dan ve taç.
Aferin Yasin. Forvet'i tamam mı?
Eymen atışı kullandı. Mert savunmadan direkt kaleye doğru. Seken top ve savunma araya giriyor. İkinci pozisyon Eyüp'ün vuruşu.
Öne oynayalım.
Bir kez daha kaleci Emir.
Gel oğlum geri, gel oğlum geri.
Biz nasıl yap? Hep şut yap.
Özel kaldı orada. Ya Selim gelmiyorsun.
Onur.
Dön Yasin, dön Yasin. Ulan drone da çıkardı.
Bir kez daha Onur. Sağ taraftan Yusuf destek veriyor. Soldan Sami. İkisine de gelmedi. Yusuf. Ona da gelmiyor.
Elim var. Onur'a yaklaş Aras, Onur'a yaklaş.
Kaleci Emir Kaya.
Onur'a doğru. Onur'a yaklaş Aras.
Emir Yusuf'a doğru gönderdi. Mert o noktada onun kontrolünde.
Hocam değişiklik var.
Şimdi Eymen. Yusuf'tan sıyrıldı Eymen.
Devşirme Yasin sen de artık, Yasin sen de artık.
Önünde boşluk var Eymen'in. Eymen. İkinci rakibi Eymen direkt kaleye doğru. Bu arada yerde kaldı maçın hakemi.
Çek Yusuf Taha var.
Oyunu durdu.
Ya.
İşaret geldi. Eymen topa doğru geliyor. Eymen kaleye doğru bir gol. Mert ama.
Offside. Zaten kaleciyle oynuyor, pozisyona değil. Buradan abi gönderdi kaleciye.
Yunus Etkili gol kararı geçerli değil ve
Çabuk kullanabilirsin.
Tek başına.
Hayır, zaten kaleciyle oynuyordu orada.
Abi offside.
Evet, bir anda offside'ı unuttuk.
taç atışı kullanıldı.
Öne öne öne. Yusuf gelme, önde kal.
Mert. İçeriye doldurulan top. Bir kez daha Mert. Bekir. Kaleye doğru. Sektirilen top ve köşe vuruşu. Rüzgar.
Hemen yap, hemen yap, hemen yap.
Kaleyi koruyan isim.
Orta yapabiliriz Yasin.
Hasan.
Yusuf çık oradan artık.
Pasını aktardı. Yusuf. Kayarak müdahale. Hasan. Eymen. Mert. Gerilerden sert bir vuruş ve üstten altı gidiyor. Emir vuruşu. Rüzgar.
Yusuf baskı.
Mert de paslaştı.
Aras.
Emir. Sami. Aras. Bir kez daha Mert. Dönen top Selim. Muhammed. Bekir araya girdi. Çarptırıyor Eyüp'e taç.
Öne kullan Aras, öne. Öne.
Atış kullanıldı. Emir.
Evet Yusuf baskı.
En geride Mert var.
Yusuf al, kapat çizgiyi Yusuf al, kapat çizgiyi. Evet daha.
Mert'e baskı var Yusuf'tan. Şimdi Mert paralel bir pas. Oyun devam ediyor Yusuf.
Biz de durun.
Yusuf. Yusuf taç atışını şimdi kullandı. Kaleciler o noktada Selim'den.
Çık öne.
Selim kaptırdı Yusuf'a. Selim Yusuf mücadelesi.
Çık öne.
Faul verdi, avantajını kaybetti. Bekle.
İşaret maçın hakemi.
Kaleye vurabilirsin.
Şimdi uzun gönderilen top.
Faul hocam.
Mert taban kalktı diyor maçın hakemi. İşaret geldi. Bekir. Bekir direkt kaleye doğru.
Girer.
Kale vuruşu kullanıldı. Bekir.
Çek.
Şık sıyrıldı rakibinden Bekir. Pasında isabet yok. Şimdi Muhammed Emir ve devam edebilecek. Taç atışı kullanıldı. Sami.
Orada, orada hemen paylaş.
Aras anlaşamadılar. Şimdi Muhammed. Muhammed. Yine Bekir. Taç atışı kullanıldı.
Muhammed hadi Muhammed.
Muhammed.
Bas Muhammed, basın basın.
Bekir'in kontrolünde top dışarıya çıkıyor mu? Evet, şimdi karar out.
Çıkarttırmayın, çıkarttırmayın.
Onur'un iki golüne Mehmet Ali ve Mehmet Muhammed Emin karşılık verdi.
Çıkarttırmayın. Muhammed baskı kurun. Baskı kur, baskı kur.
İki ikilik eşitlik var derbide.
Oğlum ya hadi be. Bravo, baskı kur.
Bekir uzun kullandı. Şimdi sol taraftan Aras destek verdi ama Muhammed Emir kayarak müdahalesi ve derbide kazanan futbol oluyor.
Ay takalaş haydi bakalım.
Müthiş bir mücadele.
Hadi bakalım, aferin. Kazanabilirdik, olmadı. Sorun yok. Beraberlikte bir puan devam edeceğiz. Çocuklar direkt otobüse doğru gidiyor, tamam mı? Bir puan, evet.